Çeşit çeşit reklam türleri var. Geleneksel reklam, dijital reklam, gerilla reklam, örtülü reklam. Gün içerisinde farkına varmasanız da bir sürü reklama maruz kalıyorsunuz. Mesela siz beni izlerken az önce arkamdan iri yarı bir adam çekirdek yiyerek geçti. Ama siz bunu fark etmediniz. Şu an zihniniz çekirdek istiyor. Gitmen lazım. Fark ediliyorsun şu an. Geçmen lazım. Bir kere de geçmen. Hı hı. Gel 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 gel. Çekirdek ver. Geç. Zihnim istedi de çekirdek. Reklamın tam olarak amacı nedir?
Zihin payı diye bir laf icat ettim ben. Bakın iki bin dörtte şunu yaptım. Sokağa iki arkadaşımızı çıkardım, bir kız bir erkek. Aklınıza gelen ilk benzin istasyonlarını söyler misiniz? Yüzde yetmiş beşe yakını ikiden sonra düşünüyor, tekliyor, ıı diyor. Yüzde yirmi beşe yakını da üç tane tereddütsüz sayabiliyor. Üçten sonra ıı diyor. Düşününce her şeyi hatırlarsın. Düşünmeden hatırladığı markaları alıyorsun, bir charta yerleştiriyorsun. Filanca marka zihin payı bu, filanca markanın zihin payı bu. Bir zihin payı haritası çıkarıyorum. Zihin payı büyümeden bir markanın pazar payı büyümez.
Markalar varlıklarını sürdürmek için satış yapmak zorundalar. Satış yapmak için de hatırlanmak zorundalar. Ve sadakat dediğimiz şey markalarda belki yirmi yıl önce vardı. Yani yirmi yıl önce sen insanlara sorduğunda işte içtiğin çay markasını X markasını söylerdi ve o markayı değiştirmezdi. Tadı derdi, bir şey derdi. Ama şimdi mesela markete de girsen çay almak için otuz tane çay var. Böyle olunca kim daha doğru konuşuyor, kim daha iyi iletişim yapıyor, kim kendini daha doğru hatırlatıyor daha önemli olmaya başladı. Bak, sadakat ortalaması içecek gibi markalarda normalde ne olması lazım? Diyelim sen bir markanın sadık içicisi olduğunu düşün.
Edward kahveleri.
Evet, mesela işte X kahvelerini çok seviyorsun diyelim.
Hmm.
Ne demektir bu? Ya ortalama haftada bir ya da ayda bir bir tane oradan kahve içiyor olman lazım, değil mi? Şimdi haftada bir içiyorsan kırk sekiz eder yılda. Dünya ortalaması üç. Bir markaya, yani mesela bir kahve markasına sadığım diyebilmek için yılda üç tane o markada içtiği zaman şu an seni dünyada sadık sayıyorlar. O kadar düştü sayılar.
Ha.
Neden?
Yaşamaya çalışıyoruz.
Çünkü paramız azalıyor. Çünkü paramız azalıyor.
Evet, yaşam.